Yas tuttu her millet onun ardından. Konuşuldu onun hatırasından.
Gücü o aşıyor. Türk'e güç veren devrimler senin. Yurduna çizdiğin aydın yol senin. Gençlik senin, sen gençliksin. Ölmedin ölemezsin. Ölmedin ölemezsin. Ölmedin ölemezsin. Ölmedin ölemezsin.
Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe. Uyan da bak Gazi Kemal.
Saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde artık dakikalar kaldı. Bütün ülkede hayat duracak ve hepimizin kalbinde aynı özlemle atamız için bütün ülke saygı duruşunda bulunacağız. Zincirin kesintisiz bir şekilde devam edebilmesi için birikme olmaması son derece önemli. Fenerbahçe'den Bostancı'ya kadar uzanan sahil hattında sizin için hazırladığımız zincir bayrakların arkasında fiziken ayrılmış olabilir. Ancak kurduğu cumhuriyet, kurtardığı vatanımız, sahip olduğumuz milli değerlerimiz ve en büyük hediyesi özgürlüğümüzle ebediyen yaşamaya devam edecektir. Atatürk'ü sevmek, fikirlerini sevmektir. Bıraktığı değerlerine sahip çıkmak demektir. Her 10 Kasım'da olduğu gibi Kadıköy
Vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıncını vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe. Uyan da bak.
Gücü o aşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirlerimiz ve sevgili öğrenciler.
Vatan için, vatan için göz kırpmadan ölürüz. Canımızda Atatürk var.